İstanbul Jewelry Show'a özellikle sektörümüzün pek çok paydaşı katılıyor. Çok değerli firmalarımız katılıyor. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler var, alım heyetleri var. Peki firmalarımız açısından organizasyon nasıl geçiyor? Değerli firmalarımızdan bir tanesi de Regal Mounting ve firma ortağı Sayın Mustafa Gürşen'le fuarı değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, biz bir hareket gözlemledik ama siz nasıl değerlendirirsiniz fuarı?
Vallahi e, benim bu ikinci, üçüncü fuar katılışım. E, bayağı bir hareket gözlüyorum. Yurt dışında birçok ülkeden katılım e, ziyaretçiler var. E, tepkiler iyi, e, ilgililer. Beklentimizin üstünde bizim şu anda e, tepkiler. Memnunuz yani biz Regal olarak. E, güncel ürünlerle ilerlemeye çalışıyoruz. İnsanların hani bakış açısını çok öncelik tanıyoruz. Şu anda tepkiler gayet güzel. Katılımcılar da dünyanın birkaç ülkesinden, işte Amerika'dan, Kolombiya'dan, İtalya'dan, Meksika'dan, Ekvator'dan, e, Morocco'dan dahi gelen var şu anda. Bence gayet iyi. E, ve hani e, diğer iş arkadaşlarıma bakıyorum. Herkes bir şekilde gününü dolu geçiriyor. Biz de o şekilde geçiriyoruz. Biz kendi adımıza mutluyuz. İnşallah diğer arkadaşlarımız da mutludur. Onun dışında ne diyebilirim?
Efendim biraz da tabii ürünlerinizden bahsedelim. Fuara yönelik bir hazırlık oldu mu? iki bin yirmi iki artık yavaş yavaş sona eriyor. iki bin yirmi üç yaklaşıyor. Bir değişim oluyor mu ürünlerde? Yeni ürünlerle mi hazırlanıyorsunuz yeni yıla?
Ee, biz firma olarak hep günceli takip etmeye çalışıyoruz. Günceli takip ettiğimiz için de hep ürünlerimiz neredeyse yeni gibi. Çok fazla e, yüzü eskiyen ya da hareket etmeyen ürünleri çok fazla tutmuyoruz zaten. Neredeyse senede üç dört defa bizde koleksiyon şeklinde çıkıyor ama senenin e, diğer günlerinde de sürekli ara ürünler çıkartarak devam ediyoruz. Montür işinde biz yeniyiz. E, ama hani e, iyi şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Gelecekte de güzel şeyler olacağına beklenti içerisindeyiz. E, tepkiler de güzel. Ürünlerimiz de bize göre nitelikli ve kaliteli. E, takdir tabii, tabii ki satın almacıların, ziyaretçilerin diyebileceğim bu kadar yani.
Nev olarak zaten sizi herkes tanıyor, biliyor.
Evet, biz aslında Nev'in bir alt kuruluşuyuz Regal olarak.
Ee,
Nev'de sadece mücevher ve e, Günlük takılar üretiyoruz. Ee, Regal'de zaten Nev'in ürünleri şu anda konsepti burada. Yani e, Nev'i takip edenler gelip Regal'den o tarz ürünleri çok kolaylıkla satın alabilir. Bir süre sonra da zaten Nev ayrı bir yolda olacak, Regal ayrı bir yolda olacak. İkisi farklı bir oluşumla devam edecek diye düşünüyoruz.
Efendim şimdi iki bin yirmi ikiyi de yavaş yavaş bitiriyoruz. E, ihracat da önemli sektörümüz için. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz iki bin yirmi iki ihracat açısından nasıl geçti?
Ee, valla biz çok fazla ihracata yönelik bir firma değiliz. Çünkü neden değiliz? Biz Nev yeni bir oluşum içerisinde, Mücevher dört senelik bir oluşum içerisinde. Yanı sıra da Regal'i yeni kurduk. Biz e, önceliğimiz Nev'i perakende de büyütmek, e, Regal'i de iç piyasada bir hakim hale getirip tutundurmak, sonra ihracata yönelmek. Ama ufak tefek tabii ki e, istekler ve ihracat oluyor. Ama şu anda hedefimiz ihracat mı? Değil. Önce e, iç piyasada iyice tutunup kemikleşmek, sonra bakacağız ihracata. Eğer ki e, isteklerimiz doğrultusunda olursa ihracata da yönelmek istiyoruz tabii ki.
Hı hı, o zaman Nev için yeni mağazalar mı açılacak farklı illerde?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani e, iki bin yirmi üçün sonunda, ortasından ilk altı ay ve son, sonuna doğru belki üçüncü mağaza, belki dördüncü mağaza açmayı düşünüyoruz. Regal'i de iç piyasada Montür'de güçlendirdikten sonra ihracata yöneleceğiz. Hedefimiz bu, doğrultumuz bu yani.
İyi fuarlar dileriz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.